Çok değerli basın emekçileri, hepinizi en içten saygılarımla selamlıyorum. Bugün dört Aralık Dünya Madenciler Günü ve Dünya Madenciler Günü'nde ülkemizdeki madencilerin durumunu, iş güvenliğini, işçi sağlığını, iş cinayetlerini, göçük altında kalan madenlerde yaşamını yitirenleri, maden işçisi olup da asgari ücrete mahkum edilenleri, iki asgari ücretten daha fazlasını bulamayanları, işini kaybetmemek için Çayırhan'da olduğu gibi özelleştirme karşıtı, özelleştirmeyi önlemek üzere ailesine ekmek götürmek için kömürün karasını emeğiyle e, taçlandırmak için mücadele eden emekçileri anacağımız günler ve maalesef Türkiye bu noktada da iyi bir yerde değil. Öylesine hazin bir durumdayız ki dünyanın unuttuğu maden ölümlerini, maden kazalarını, madende, göçükte can vermeyi maalesef Türkiye hala tanık oluyor, hala yaşıyor. Bakınız, bugün tarihsel bir geçmişi olan bir gün. iki binli yılları, iki bin yıl öncesine dayanan bir geçmişi var. Ama o günden bugüne ülkemizde de bu, bu dört Aralık günü anılıyor, önemseniyor ama iş kazalarında, maden kazalarında herhangi bir ilerleme gerçekleşmiyor. Bunun en temel sebebi A K P iktidarının madenlerimizi bir rant alanına çevirmesi, ülkemizde buldukları her madeni rant uğruna yandaşlara peşkeş çekmeleri, satmaları bile diyemiyoruz, peşkeş çekiliyor madenlerimiz ve bunun üzerinden yarattıkları rantı paylaşmaları. Bir rakam vermek istiyorum size. A K P iktidara geldi. Geldiğinde bin yüz seksen dokuz maden ruhsatı vardı. on beş yıllık süreçte verdikleri üç yüz seksen altı bin maden ruhsatı. Aldıklarında bin yüz seksen dokuz ama üç yüz seksen altı bin maden ruhsatına getirdiler. Ve bu maden ruhsatlarını nasıl verdiklerini biliyoruz. ÇED raporlarına dikkat etmeden, ÇED raporlarını bilimsel veriler dışında olumludur diye siyasi baskılarla yaparak ve bunları pe-, yandaşlara peşkeş çekerek sattılar ve özellikle de buradaki özelleştirmeye baktığımızda iki bin on birde altı bin iki yüz doksan sekiz şirket özel iken maden alanında bugün yedi bin yirmi sekiz şirket, özel şirket maden alanında, e, çalışma yapıyor. Ve Maalesef Almanya'nın, İngiltere'nin, İtalya'nın, Avrupa'nın, dünyanın hemen hemen bütün ülkelerinin unuttuğu maden cinayetlerini, maden kazalarını biz hala gö- görmeye devam ediyoruz. Manisa Soma'da üç yüz bir canımızı kaybettik. Zonguldak Kozlu'da iki yüz altmış üç canımızı kaybettik. Bartın'da iki bin yirmi ikide kırk iki can kaybı oldu. Yine bu liste uzayıp gidiyor değerli arkadaşlar. Ama yetkililer, buna çözüm bulması gereken, bunu çözmesi gereken yetkililer hala bekliyorlar, hala izliyorlar ve büyük bir sorumsuzlukla buna fıtrat diyorlar. Onlara göre madenciliğin, madencinin ölmesi, madende göçük altında kalması bir fıtrat. Ama niyeyse bu fıtrat hep Türkiye'deki madenlerde çalışan işçilerde oluyor. Almanya'dakinin, İngiltere'dekinin, İtalya'dakinin, bir başka ülkedekinin işçinin fıtratı olmayan ölüm maalesef Türkiye'de işçilerimizi buluyor. Bunun temel sebebi kanunlardaki eksikliklerdir. Denetimlerin yetersizliğidir. İşçi sağlığı ve iş güvenliğinin önemsenmemesidir. Kar hırsının her şeyin önüne geçmesidir. İktidarın da kar hırsı için madenleri kazanların yanında durması, onlarla orantı paylaşması ve insan yaşamını önemsizleştirmesidir. Murat Kurum, bugünün bakanı, İliç'teki maden faciasının birinci dereceden sorumlusudur. Orada kapasite artımı söz konusu olduğunda, üç kat kapasite artırımı söz konusu olduğunda ÇED olumlu raporunu onaylayan yetkilidir. İlk bilirkişi raporunda kendisinin sorumlu olduğu, yargılanması gerektiği söylenmişken sonrasında mahkeme yeni bir bilirkişi heyeti atamış ve nasıl olduysa Murat Kurum'un sorumsuz olduğu sonucuna varmıştır. Yani İliç'ten başlayın, Soma'ya gidin, iki yıl önceki Amasra'ya bakın, hepsinde idarenin, yetkililerin açık bir biçimde görevlerini yapmayışları ve bu maden çeteleriyle ortaklık içerisinde oluşları en etkili, e, faktörlerin başında gelmektedir. Değerli arkadaşlar, açlık ve yoksulluk ülkemizde en önemli sorun olmaya devam ediyor. Vatandaşlarımız büyük bir sefalet içerisindeler ve gözleri asgari ücrette, enflasyon rakamlarında, nasıl geçineceklerinde, çocuklarının karnını nasıl doyuracaklarında. Ama bakıyorsunuz siyasi iktidar ve ona yakın duran kimi gruplar siyasi iktidarı desteklemek adına kendi kitlelerinin bile taleplerini gündeme getirmekten korkuyorlar, çekiniyorlar.
MÜSİAD Başkanı buyuruyor. Asgari ücretin yüzde yirmi beşten fazla artırılmasına karşıyım diyor. Niye beyefendi? Niye artırılmayacak? Sen o işçilerin nasıl yaşadığını, o evlerin mutfağında ne kaynadığını, karınlarını nasıl doyurduklarını biliyor musun? Türkiye'deki enflasyonun ne kadar yakıcı bir sorun olduğunu farkında mısın? Tabii ki değiller. Kendileri lüks ve şatafat içindeler ama baktığınızda bunlar yoksulun yanında görünmeye devam ediyorlar. Türk İş Başkanı açıklama yapıyor ve diyor ki asgari ücret enflasyona sebep değil. Evet doğru. Asgari ücret enflasyona sebep değil. Şu yalanı hiç kimseye söylemesinler. Efendim asgari ücreti artırırsak enflasyon da artacak. O yüzden biz bunu enflasyonu artırmayacak şekilde yapalım veya çok düşük bir asgari ücret zammı yapalım. Bu bilimsel bir yalandır. Bunun gerçeklikle hiçbir ilgisi yoktur. Bütün bilimsel çalışmalar gösteriyor ki asgari ücretin enflasyona etkisi yüzde onun altındadır. Dolayısıyla bu yalandan vazgeçsinler. Ama enflasyonun, özellikle gıda enflasyonunun ne seviyede olduğu konusunda tartışmalar var. Dün Mehmet Şimşek açıkladı. Gıda enflasyonu son iki aydır yüksek seyrediyor. Buna rağmen enflasyonumuz yüzde kırk yedilerde diyor. Bundan da bir başarı hikayesi çıkartmaya çalışıyor. Oysa onların getirdikleri enflasyon, TÜİK'in rakamları gerçeklerle uzaktan yakından bağlaşık değil, uzaktan yakından gerçeklerle ilgisi yok. Bakın TÜİK diyor ki yüzde beş nokta bir gıda enflasyonu var diyor. Ama bakıyorsunuz bu beş nokta bir geçen aylara göre son derece yüksek ve sonuçta yüzde kırk yedilik bir enflasyona tekabül ediyor. Türk İş, yani işçilerin hakkını so- koruması gereken, işçilerin adına asgari ücret belirleme komisyonunda görev yapacak olan, masaya oturacak olan Türk İş, bakıyorsunuz yüzde sıfır nokta altmış dört bulmuş gıda enflasyonunu. Türk İş bu rakamı nasıl bulmuş? Sokağa, çarşıya, pazara, markete gitmiyor musunuz? Oradaki fiyatları görmüyor musunuz? Eğer siz gıda enflasyonu yüzde sıfır altmış dört diyorsanız o masaya niye oturuyorsunuz? Orada hangi tezi savunacaksınız? Eğer orada sıfır nokta altmış dörtü savunacaksanız, yani TÜİK'in bile yirmide biri, onda biri kadar bir enflasyonu söyleyecekseniz size kimse zam vermez. Bunun adı bir tiyatro olur ve bu tiyatronun sonunda da kaybeden yine asgari ücretliler olur. Dolayısıyla Buradan TÜİK Başkanı'na, Sayın Atalay'a sesleniyorum. Bir defa bizim rakamımız en az otuz bin lira. Niye? Çünkü biz gıda enflasyonuna, yani asgari ücretlinin aldığına bakıyoruz. Asgari ücretli alabilirse peynir alıyor, kıyma alıyor, yumurta alıyor, süt alıyor, kira ödüyor. Ve bu enflasyona baktığınızda verilmesi gereken rakam otuz bin lira. Ama Sayın Atalay, o masaya oturacak kişi bu otuz bin lirayı telaffuz etmiyor, rakam söylemiyor. Çünkü orada birkaç günlük tiyatrodan sonra bir rakama boyun eğeceğini kendisi de biliyor. Bunun hazırlığı için de sıfır nokta altmış dörtlük bir gıda enflasyonu ilan ediyorlar. Bu enflasyonun sorumlusu kim? Kim yapıyor bunu? Üretici mi? Tarım faaliyetleri yürüten çiftçilerimiz mi? Aracılar mı? Marketler mi? Ama bu ekonomiyi yönetemeyen, bu ekonomiyi böylesine batma noktasına getiren siyasi iktidar mı? Elbette ki ekonomistim diyen Erdoğan. Ekonomistim dedi ve Türkiye'yi getirdiği ekonomide bugün iki bin ikiyi, yani kriz diye tanımladığımız yılları mumla arar duruma geldik. Altın hesabı ortada, simit çay hesabı ortada. Değerli arkadaşlar, Erdoğan iki bin yirmi bir yılında tarım kredi kooperatiflerine gitmişti. Marketleri suçlamıştı. Tarım kredi kooperatiflerinden alışveriş yapın demişti. Oranın çok ucuz olduğunu söylemişti ve bin iki lira kırk yedi kuruşluk alışveriş yapmıştı. Bugün biz aynı fişi, aynı malları, aynı yiyecekleri almaya kalksak on bin liranın üzerinde bir e, ücret ödememiz gerekiyor. Yani üç buçuk yılda getirdiği noktada maalesef yüzde binin üzerinde bir enflasyon var toplamda. Bakın o gün dört buçuk liraya aldığı gofret bugün otuz beş lira olmuş. on liraya aldığı, dört buçuk liraya aldığı bisküvi kırk beş lira olmuş. bir liraya aldığı çikolata on lira olmuş. bir liralık olan mal on lira olmuş ve hala enflasyonla mücadele etmekten bahsediyorlar. Burada rakamlar var. Son derece yüksek rakamlar. Kuzu etinde yüzde seksen, kirada yüzde yüz dokuz, taze meyvelerde yüzde altmış, patates hariç taze sebzelerde yüzde yüz yirmi beş, yumurtada yüzde otuz yedi, etle ilgili yüzde kırk bir artış olmuş bu yılın bu ayına kadar. Ve bu koşullar altında hala asgari ücreti artırırsak enflasyon olur diyen sorumsuz ve yüzsüz ve vatandaşların sorunlarından uzaklaşmış, onlara kulağını tıkamış bir siyasi iktidar var. Değerli arkadaşlar, Teğmenlerimiz Mustafa Kemal'in askeriyiz dedikleri için, teğmenlerimiz kılıç çattıkları için laik demokratik cumhuriyeti tüm düşmanlara karşı canları pahasına koruyacaklarına yemin ettikleri için disiplin suçu işlediler diye disiplin kuruluna sevk edildiler. Tartışmaları biliyorsunuz. Tayyip Erdoğan o kılıçları kime çekiyorsunuz dedi. Sonrasında da kendi emrindeki disiplin kuruluna talimatı verdi. Şimdi atmazsanız yarın darbe yapacak noktaya gelebilirler dedi. Ve bura, burada bu millet teğmenlerine sahip çıkmak noktasında her türlü duyarlılığı göstereceğini ifade etti. Ne yapacaklarını bilmiyoruz ama buradan uyarıyoruz. Bu millet hiçbir subayına, hiçbir teğmenine, hele hele Mustafa Kemal'in askeriyiz dediği için dokundurtmayacaktır. Bu yoldan vazgeçin. Ama yapmanız gereken Mustafa Kemal'in ordusunu başkomutan sıfatıyla olması gereken disiplin ve olması gereken vakar içerisinde taşımaktır. Daha önce gündeme gelen bir sarıklı amiral vardı. Sarıklı amiralin orduyla ilişkisinin kesilmesi gündeme gelmişti. Ve o zaman Cumhurbaşkanı bağdaşmayacak böyle e, sarıklarla, e, böyle kıyafetlerle, disiplin anlayışıyla bağdaşmayacak bir askeri onaylamayacağını söylemişti. Ve onun ordudan ilişkisinin kesileceği tahmin edilirken ama görüldü ki öyle bir işlem yapılmadı ve bu kişi emeklilik haklarıyla beraber emekliliğe sevk edildi. İşte resimleri burada. Bu kişiyi disipline verdikten sonra, dört ay kovuşturduktan sonra bütün haklarıyla emekli ettiniz. Bu kişiyi emekli edenler bugün Mustafa Kemal'in askeriyiz diyen teğmenleri atmaya çalışıyorlar. Yine gündeme geldi. elli dokuzuncu Havan ve Eğitim Tugay Komutanlığı'nda yine cübbeli, takkeli, sarıklı komutanlar böyle misafirlerle garnizon içerisinde oturuyorlar, pozlar veriyorlar ve böylelikle de o üniformaya, o üniformayı hak etmediklerini apaçık ortaya koyuyorlar. Bütün bunlara rağmen bunlarla ilgili şu ana kadar bir işlem yapılmadı. Bunu asla kabul etmiyoruz ve Mustafa Kemal'in ordusunun, Türkiye Cumhuriyeti ordusunun kendisine yakışır kıyafetler, üniformaya yakışmayacak başka takke gibi, sarık gibi, cübbe gibi e, kıyafetler giyenlerle ilgili harekete geçmesi ve onlarla ilgili soruşturma yapması ve eğer ordudan atacaksa bunları atmasını bekliyoruz. Ama bunu yapmayacaklarını, yapamayacaklarını çok iyi biliyoruz. Çünkü komutanlar böyle yaparsa, görüyorsunuz gayet güzel el sıkışıyorlar, tebrik ediyorlar sofralarda.
Komutanları böyle yaparsa tabii elbette ki laik cumhuriyet düşmanları da bunları böylesine görünür bir noktada yapabilirler. Değerli arkadaşlar, aile hekimleri iş bıraktılar. Aile hekimleri horlanmak istemiyorlar. Ne işe yarıyorsunuz ki denmesinden rahatsızlar. Değerlerinin ve takdir edilmesini istiyorlar ve hakkınca hekimlik yapmak istiyorlar. Bir hastaya üç dakikada karar vermek istemiyorlar. Hastalarına olması gerektiği gibi en az on beş dakika süre ayırmak istiyorlar ve aile sağlığı merkezlerinin giderlerinin bütçeden karşılanmasını istiyorlar. Bir aile hekimi düşünün. Aile hekimi kendisinin sorumlu olduğu hastalardan eğer yediden fazla sevk alan bir hasta olursa maaşı kesilecek. Eğer bir kişi altı ayda bir hekimine gitmiyorsa yine aile hekiminin maaşı kesilecek. Aile hekimi kimi ilaçları yazarsa veya belli bir kotanın üstünde yazarsa yine maaşı kesilecek ve aile hekimi performans baskısına tabi tutulacak. Hastalar müşteri, müşterileştirilecek. Puan katsayı üzerinden hesaplanan maaşı sürekli düşecek. Hastasına üç dakikada bakmak zorunda kalacak. Bunun dışında ücretli raporlar, sağlık raporları ücretli olacak, ücretli raporlar vermek zorunda olacak. Bir kez daha hastasıyla karşı karşıya gelecek ve bütün bunların üstüne bir de Sağlık Bakan Yardımcısının söylediği gibi horlanacak. Ne işe yarıyorsunuz ki denecek. Biz bunu kabul etmiyoruz. Biz bu eylemlerinde aile hekimlerinin yanındayız. Elbette ki toplum sağlığı çok önemli. Elbette ki aile hekimlerinin bu eylemi sırasında acil hastaların, ilaca erişmesi gereken hastaların, yaşlıların, bekleyemeyecek olan hastaların sağlık hizmetine kavuşması çok önemli. Bu noktada aile hekimlerinin gerekli duyarlılığı gösterdiğini biliyoruz. Ama burada asla vatandaşlarımızla, hastalarımızla aile hekimlerinin karşı karşıya gelmemesi gerekir. Ama asıl yapılması gereken sağlık alanını bu noktaya getiren, getirenlerin, hastaları müşteri haline getirenlerin, birinci basamak sağlık hizmetlerini değersizleştirenlerin, bütün kaynakları özel hastanelere, şehir hastanelerine, yandaşlara ve bakanların örneğinde gördüğümüz gibi kendi hastanelerine akıtmak yerine birinci basamağa ve koruyucu sağlık hizmetlerine ayırmasını bekliyoruz ve bu yapılana kadar da aile hekimlerimizin bu mücadelesinin yanındayız. Değerli arkadaşlar, benim notlarım bu kadar. Sorusu olan varsa alırım.
Efendim, İzmir'de bu ÇEDES uygulaması kapsamında Bazı okullara çok sayıda imam atandığına ilişkin yüz yirmi idi galiba. doksan dokuz okulda e, imam atanmış. E, bu bir tepki var tabii e, ailelerden. Bunu nasıl değerlendirdiniz? Eğitim Sen'den tepki var. Sizin değerlendirmeniz nedir?
ÇEDES projesi ve ÇEDES projesinin bir parçası olarak okullarda hiçbir pedagojik formasyonu olmayan, ne öğreteceği belli olmayan, nasıl bir ideolojik saplantının içerisinden geldiği belli olmayan, neye göre getirilip sınıfa sokulduğu belli olmayan birilerinin çocuklarımızın eğitimine bir yerden dahil olmasını asla kabul etmiyoruz. Özellikle geçmiş örneklerden hareketle sınıflarda tabutlar konuyor sınıflara, maket mezarlar yapılıyor. Çocukların onun önünde dua etmesi veya onun önünde dini e, dini e, bir takım e, işlevler görmesini bekliyorlar. Zaman zaman dualar okutuluyor, zaman zaman namazlar kıldırılıyor, zaman zaman başka şeyler yaptırıldığına tanık oluyoruz. Bunlar son derece yanlış. Çocuklarımızın ihtiyacı şu anda temizlenmiş, tuvaletleri temiz okullar, bir öğün sağlıklı yemek, kantinlerde gerçekten alışveriş yapabilecekleri ucuzlukta tosta ihtiyaçları var, kitaplara ihtiyaçları var. Birçok okulda kitapların olması gerektiği gibi dağıtılmadığını biliyoruz. Dolayısıyla bunlara bakmak yerine çocuklarımızın ihtiyacı olmayan böylesine e, imamların sınıflara sokulmasını asla doğru bulmuyoruz. Çocuklarımızın ihtiyacı bilimsel, çağdaş, laik eğitimdir. Asla eğitimle, pedagoji bilimiyle bağlantısı olmayan ve kendi ideolojik saplantılarını çocuklarımıza zerk etmek üzere yaşama geçirdikleri bu projeyi asla doğru bulmuyoruz. Çocuklarımızın ihtiyacı olanı versinler ve çocuklarımızdan ellerini çeksinler. Teşekkür.
Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı protesto ettikleri için tutuklanan vatandaşlarla ilgili barolardan da ortak bir açıklama geldi.
Evet.
Ee, şiddete başvurmaksızın gerçekleştirilen barışçıl protesto hakkı ifade hürriyeti kapsamında değerlendirilmelidir ve serbest bırakılmalıdır.
Evet.
Yeni bir değerlendirmeniz olacak mı bu konuyla ilgili?
Şöyle, yeni bir değerlendirmemiz yok ama orada bu kişilerin e, Cumhurbaşkanı'na hakaretten e, tutuklandığını biliyoruz. Oysa sözlerinin hiçbir yerinde Cumhurbaşkanı'na hakaret yok. Eğer Bu gemiler İsrail'e gitmesin. Vicdan gemisi Filistin'e ulaşsın. İsrail'e petrol göndermeye devam etmeyin demek Cumhurbaşkanı'na hakaretse, öyle kabul edeceksek o halde İsrail'le Cumhurbaşkanı'nın şahsiyetinin örtüştüğünü kabul etmemiz gerekir. Dolayısıyla da bu başta Cumhurbaşkanı'na hakaret sayılmalıdır. Dolayısıyla burada Cumhurbaşkanı'na bir hakaret söz konusu değildir. seksen altı milyonun duygusu ifade edilmiştir. Ama eğer bizim burada söylediğimizden veya kendilerinin meydanlarda söylediğinden kendilerine söylenince rahatsız oluyorlarsa dönüp niye bu hale geldiklerini, niye vatandaşların kendilerinin İsrail'le gerçekten mücadele etmediğini düşündüğünü ve neden hala Türkiye üzerinden İsrail'e e, ihracatın aynen devam ettiğinin hesabını versinler. Bunun e, e, muhasebesini yapsınlar.
Suriye'nin kuzeyine girmediniz ama yaşananları nasıl görüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, Genel Başkanımız dün gerekli açıklamaları yaptılar. Ee, orada son derece karmaşık bir süreç var. Çok dikkatli izleyip ülkemizi en azından olabilecek göç dalgasından koruyacak önlemlerin alınması bizim önceliğimizdir. Teşekkür ederim arkadaşlar.